Enterprise Okay Karacan'la Motor Sporları Günlüğü'nü sunar.
Podcast dinleye hoş geldiniz. Ben Okay Karacan. Dünyanın en büyük araç kiralama firması Enterprise Rent-A-Car'ın katkılarıyla sizlere Formula bir gündemini iletiyorum. Verstappen oyuna geri döndü. Yarışı kazandı. kırk yedinci yarış birinciliğini elde etti. Takımı Red Bull'un neredeyse tek başına topladığı puanlarla markalar şampiyonluğunu altıncı kez kazanmasını sağladı. Japonya'da Honda'nın evinde, e, Honda'da tabii ki markalar şampiyonluğunu kazanmanın büyük mutluluğunu yaşadı. Her şey mükemmeldi. Bıraktığı yerde geçen hafta Singapur'da hakikaten büyük bir kriz yaşamıştı. Ve e, bu krizin arkasından şunu söylemişti. yirmi saniye fark atacağım. Bu bu meydan okumaydı. Formula birde böyle yirmi saniye fark atacağım, kazanacağım gibi sözler söylenmez normalde. Çünkü en iyi otomobil sizdedir, en iyi şartlar sizdedir. Tekerlek patlar. Bir yerde spin atarsın, bir arkadan çarpar. Bunların hiçbirisi yaşanmadı. yirmi saniye farkla yarışı kazandı. Çok da zorlanmadı. Startta iki tane McLaren'in baskısını hissetti. Piastri Norris'e bir avantaj sağlamak için içeriden girdi. Dışarıdan Norris geçecekti. İki yolda kapattı. Arabayı çok iyi konumladı ve ilk virajı geçti. Zaten ilk virajı geçtikten sonra Verstappen'i tutmak mümkün değil. Peyderpey arayı açtı ve devam etti. Mesele aslında arkadakilerin ne yapacağıydı. E, McLaren yarış hızı gayet güzel. E, özellikle bu pistte hızlı virajlardaki performansı iyi bir performans sergiledi. Bu paket burada çok iyi bir paket olarak dikkat çekti. E, arkasında Ferrari'nin yarış hızı vardı. Onlar da iyiydiler. E, bilhassa Leclerc çok temiz bir yarış çıkardı. Sainz bayağı bir uğraştı, düştü kalktı ama onun da hızı iyiydi. Mercedesler de keza. Onların arasındaki yarışa bakılıyordu. Arkada ne olup ne bittiği de çok bilinmiyordu. Tabii ki Alonso soft lastiklerle başlayarak, ki bu asfaltın çok ciddi şekilde e, sorguladığı lastikleri bir pist, e, yumuşak lastiklerle başlayarak çok büyük hata yaptı. Evet, startı iyi aldı çünkü lastikler daha iyi tutundular. İyi bir start aldı Fernando Alonso, altıya kadar çıktı ama sonunu getiremedi. Özetle neresinden bakarsanız bakın burası sert lastik pistiydi. Sert lastiği ve yumuşak lastiği çok iyi kullananların, iyi aerodinamik pakete sahip olanların öne çıkma pistiydi. Yeni alt tabanı Ferrari'ye e, belki daha olumsuz bir performans alabilecekken dengeyi devam ettirme şansı sağladı. Benim kanaatim en azından bu şekilde. Ferrari de iyi yarıştı. Gerçi Japon rejisi ne yarışı kazanan Verstappen'i start ve pite girdikleri bir de kupayı kaldırdıkları an dışında ekrana getirdi. Ne Ferrari'leri çok fazla ekrana getirdi. Onu bırakın. Ev sahibi pilot Tsunoda'yı bile hiç görmedik yarışırken. Sadece zaman ekranında bir isim olarak durdu. Özetle McLaren, Ferrari ve Mercedes arasındaki mücadeleyi kazanan da iki tane pilotunu iki ve üçe çıkaran McLaren'di. McLaren Mercedes. McLaren Mercedes'in genç pilotu Piastri kariyerinde ilk defa Formula birde podyuma çıktı. Geleceğin yıldızlarından birisi. İki genç pilot yarışıyor McLaren'de. Tabii bir yerde takım emri uyguladılar. Çünkü Piastri Norris'ten yavaştı. E, yol vermedi önce, sonra bir telsiz konuşması yapıldı. Hafif bir fırça oldu. Sonrasında Norris'e yol verdirdiler. Norris Piastri'yi geçti gitti ama Piastri arkasındaki kimse yetişemedi. İlk defa podyum yaşadı ki annesi bir gün önce iyi bir iş çıkarınca pistte e, Japonya'ya ucuz bir uçak bileti var mı atlayıp gideyim izleyeyim diye bir e, mesaj paylaşmıştı. E tabi sempatik şeyler de oluyor Formula birde, olmuyor değil. E, Perez'in beşinci sıradan kalktıktan sonra ilk turda kazaya karışması, e, ilk turdan itibaren problemlerini artması, daha sonra Hülkenberg'e çarpması, geriye düşüşü, pite girişi, pitten çıkışı, tekrar pite girip yarışı bırakması, iki defa ceza alması, bunların hepsi ayrı bir paket ama Red Bull'un ikinci otomobili tam bir felaketti. İşler onunla pek iyi gitmiyor. O yüzden ön tarafı biraz karıştıracak, ön tarafı biraz daha uzaklaştıracak bir ikinci adam rolünden ziyadeydi. Tek başına Max Verstappen yarıştı. E, tabii yarış performanslarına bir de şu detayla da bakmak istiyorum ben. E, en azından hani pit stop stratejileri önemliydi burada. E, o açıdan değerlendirmeye girecek olursak elimde bazı datalar var. Mesela Red Bull'un en iyi yarış hızı olduğu, yani yarış e, race pace dediğimiz hıza sahip olduğu. Onu McLaren'in, sonra Ferrari'nin, Mercedes'in, Alpine'in ve Aston'un takip ettiğini görüyoruz. Tek pit stop yapanlar kimlerdi? Russell ve Ocon'du. İki pit stop yapan takım arkadaşlarıyla tur başına durumları karşılaştırılmış. E, tur başına sıfır nokta altmış sekiz saniye e, ve e, yine sıfır nokta elli beş saniye gibi daha yavaş olduklarını görüyoruz Russell ve Ocon'un takım arkadaşlarına göre. elli üç turluk bir yarış bu. otuz saniyenin üzerinde bir zaman kaybı demek. E, pit süresinden daha fazla. Demek ki iki pit stop stratejisi çok doğru strateji değilmiş. Russell için de tek pit stop belirleseler belki daha farklı bir heyecan bizi bekliyor olabilirdi. Her neyse, bu detayları da bir köşeye bırakalım. Sonuçta mükemmel bir yarış oldu. E, önümüzdeki yarış on beş gün sonra Katar'da, orada kazanan e, bir anlamda e, Verstappen <laughs> olacak. Çünkü iki yarış var. Bir tanesi sprint yarış. Sprint yarışında bile dünya şampiyonluğunu ilan edebilir. Sonra Katar'ın ardından e, Amerika yarışları var. Texas var, e, Las Vegas var, Brezilya var, Meksika var, Abu Dhabi var. Yani hakikaten heyecan dolu bir tur bizi bekliyor. Bekleyip göreceğiz. Bu arada dünyanın en büyük araç kiralama firması Enterprise Rent-A-Car'ın Eylül kampanyasından size bahsetmek istiyorum. Hala bu kampanyanın bir parçası olabilirsiniz. Neden bu kampanyanın parçası olabilirsiniz? Çünkü ayımız henüz tamamlanmadı. O bakımdan şunu söyleyeyim. Toyota Corolla Hibrit Otomatik bin beş yüz doksan dokuz lira, B M W beş yirmi üç gün ve üzeri kiralamalarda ücretsiz adrese teslim. E kampanya detaylarını öğreneyim, bir de yola çıkayım diyorsanız doğru adres enterprise nokta com nokta tr. Evet, e, Podcast Dinle'de dünyanın en büyük araç kiralama şirketi Enterprise Rent-A-Car'ın katkılarıyla sizlere Formula bir gündemini anlattım, yarışı anlattım. Görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.
Enterprise, Okay Karacan'la Motor Sporları günlüğünü sundu.